Koç burcu 7-13 Ekim 2025 haftalık falı. Aşk. Bu hafta duyguların güçlü ama sabırsızlık seni zorluyor. Partnerinle küçük kıskançlıklar yaşanabilir. Sakin kalırsan ilişkinde yeni bir denge kuracaksın. Bekarsan eski bir mesaj gündeme gelebilir. Para ve iş. Mars enerjisi sende. Hedeflerine odaklandığında kimse seni durduramaz. Ama plansız davranmak riskli olabilir. Özellikle çarşamba ve perşembe harcama yaparken dikkat et. Moon, ruh hali ve enerji. Hafta boyunca yüksek enerji ama haftanın sonuna doğru biraz yorgunluk. Spor, doğa yürüyüşü ya da sevdiğin müziklerle enerjini yenile. Özet. Bu hafta Koç burcu için kontrollü güç haftası. Cesur adımlar at ama sabrı elden bırakma.